2023 Xadv ekran kontrollü sis farı montajını yaptık. Müşterimiz Almanya'dan getirmiş. Ayrıyetten yine XADV'nin orijinal elcik ısıtmasının montajını yaptık. Bu da aynı şekil Almanya'dan getirilmiş. İki ürünü de FN butonuna aktifleştirdik. Elcik ısıtmamızın kademe ayarı. Tekrar bastığımız zaman otomatik var. Bir kere daha bastığımız zaman da sis farı kapalı, açık pozisyon. Şu şekilde elcik ısıtmamızı da açtığımız zaman üst tarafta ikonu da yanıyor. Yine orijinal soketli uçak kanadı stop çakar power led müşterimizin motosikletine uygulanmıştır. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.